Yapay zeka kasamı katlıyorum bölüm 9. Bir önceki bölümlerde 100 doları tam 1000 dolar yapmıştık. Yani 10x yapmıştık. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Hemen Mbox'a burada bir işlem gelmiş. Burada 10x ile girdim. Çok uzatmadım. %19 karımı aldım, çıktım. Ve daha sonra useless'a short geldiğini gördüm. Grafiğe baktım. Güzel olacağını zannettim. Ancak ne yazık ki bir tane fitille beni burada stop etti. Tam %59 zarar yazdım. Ve daha sonra işlemlere bakarken AC'ye short gelmiş burada telefonuma. Zaten en tepedeymiş. Hemen girdim. Çok uzatmadım. Burada %38 aldım. Ve daha sonra birçok işlemi girdim çıktım. Teker teker girdim çıktım demeyeceğim sizlere. Onun yerine Hub AI Trader nedir? Bir asistandır. Yapay zeka asistanıdır. Burada birçok fırsat paylaşılır. Ben de kafama yatan işlemleri burada girerim. TPSL beklemektense karımı alır çıkarım. Ve birçok arkadaş bana soruyor. Diyor ki ya biz bunu nasıl kullanabiliriz ücretsiz bir şekilde? Eğer siz de bunu ücretsiz bir şekilde kullanmak istiyorsanız ve benim yaptığım bu yöntemi siz de yapmak istiyorsanız sadece yorumlara yapay zeka yazın. Eğer bunu yazarsanız ben size özel olarak mesaj göndereceğim ve detaylı olarak bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Bakın burada %209 kar almıştım. Daha sonra öteki işlemlerime devam ediyorum. İşlemlerin bazıları zararla, bazıları karla sonuçlanıyor. Ancak bir bölümü karla sonuçlanıyor. Bunun sebebi de benim TPSL beklememen, kar alıp çıkmam. Görüyorsunuz siz de bu bölüme 1000 dolarla başlamıştık ve şu anda kasamız tam tamına 1656 dolar. Yani bu bölümde kasamızı %65 büyüttük.